Her gün biraz daha aşkı yitiriyor. Yüzündeki gök kuşağının ağrılı rengi. Sabahlara yakın sessiz gidişleri, hırsız gibi kararsız kararlı. Yatımdasın kırk yıllık yabancı, vazgeçti direnişi. Seni sevmeyi ağır ödüyorum. Vazgeçtim yana yana, seni sevmeyi ağır ödüyorum. Vazgeç yüreğimden, düşlerimden, yaralıyım bin yerimden. Ben değilim seviştiğin, affedemem. Beni affet, gidiyorum uzaklara, sensizliğe kahretsin, yapamıyorum. Kaçtıkça sana geri dönüyorum. Kahretsin, yapamıyorum. Seni sevmeyi ağır ödüyorum. Kahretsin.
Dörtte dört, harika.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Evet, Mehmet hoş geldin.
Hoş buldum.
Mehmet'i tanıyanlar alkışlasın. Ta- tanımayanlar alkışlasın, tanımayanlar. Maşallah.
Vay vay vay.
Mehmet beni tanıyor mu?
Tabii ki de.
Herhalde. Ben tanımadım ya.
Evet, Mehmet'i sen tanımadın. O zaman ben tanıtayım.
Evet.
Mehmet bir videosuyla sosyal medyada gündem olmuştu.
Bir dakika.
Evet.
Yolda şarkı söyleyen.
Evet. Evet.
Aynen.
Seni ben gördüm.
Benim.
Dedim Mehmet gelecek buraya dedim. Harikaydı. Bayıldım.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bundan kaç ay önce?
Bir ay falan.
Bir ay. Bir ay önce e, Mehmet bir videoda görünüyor. Sen yolda şarkı söylerken videosunu çekiyorlar.
Aynen.
İşte Mehmet'i buraya getiren video.
Vazgeçtim yana yana, seni sevmeyi ağır ödüyorum, kahretsin yapamıyorum. Seni sevmeyi ağır ödüyorum.
Evet.
Çok teşekkürler.
Bu arada kendisi e, sevgili Eser'in programında da çıkmıştı. E Y S'de. Orada da gördük.
Aynen.
E, çok da güzel performansı vardı. Evet, sen anlat e, tabii ki seyretmeyenler için, bilenler biliyor ama nasıl oldu, nasıl bir gündü o?
Evet, öncelikle ya ben aslında daha öncesinde e, sokakta şarkı söylüyordum. Ben